Selam diyeceklerim. Ben geldim. Evet, yeni bir vlogla daha pelik örgülerimle birlikte karşınızdayım. Ee, bugün günlerden Perşembe. Perşembe akşamındayız şu anda. Ee, bütün bugün sabahtan çekmeye başlayacaktım ama vaktim olmadı bir türlü vlog başlatmaya. Dedim ki Perşembe akşamından hazır duş almışken ve cilt bakımı vesaire yapmışken bir açayım. Ee, şimdi oje süreceğim. Ee, onu, onu, oje sürerken de bilgisayardan Sezin Karameşe'nin Suçlu Kim serisini izleyeceğim. Yeni bir e, video çekmiş, atmış. Onu izleriz. İzlerim daha doğrusu. Bu şekilde yapacağım. Dedim videonun da açılışını yapayım. İyi yaptım bence. Güzel. Şimdi işte e, şey göstereyim size. Oje süreceğim. Ojeyi göstereyim ben size. Hangi renk sürsek acaba? Bence lacivert sürelim. Nedense İpar'da böyle bir lacivert gördüm. Bir lacivert süresim var. Şu tırnak güçlendiricimi sürdükten sonra bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Ee, şu la siyah gibi mi? Yok. Evet. Şöyle yapayım mı? Şu lacivert ojemi süreceğim. Bir koyu lacivert, gece mavisi denebilir belki. Bunu sürelim. Evet, şimdi şey yapayım. Aa kız, manikür de yapalım mı? Evet, bir maniküre de ihtiyacım var. Çok <coughs> ah, çok şey yapıyorum, saçmaladım. Hadi oje sürmeye geçelim. Bu hareketi de çok yapıyorum. Polina'dan gördüm, şey yaptı. Tik olarak kaldı videolarda, <laughs> böyle yapıyorum durmadan. yirmi beş dakikada ojelerimi sürdüm ama çok da düzgün olamadılar bence. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada hala Sezin'in videosunu izliyorum. Hala. Şimdi onu izlemeye devam edeceğim. Yani bir yandan oje sürerken de onu izledim. yirmi beş dakikada ojemi sürmüşüm. Harika. Ee, sizi bırakalı bir, bir saat, bir buçuk saat kadar oluyor. O sırada ojelerim kurudu. Bir yandan İpar'ın e, Çin vlogunu izledim. İkinci partını izledim yanlışlıkla. Meğersem birinci partı da varmış o videonun. Neyse. Bu arada İpar kızart, İpar kızartıcı mı? Kizart. Neyse, şey aşağıya bırakıyorum. Aşağıya bırakmış olurum muhtemelen e, YouTube kanalını. Kızın otuz bin abonesi var. Ben altmış üç aboneyle neyin tribini yapıyorum bilmiyorum. Neyse, şimdi İngilizce dersim var. E, İngilizce çalışmam, ya daha doğrusu çalışmam değil, bir ödevim var. Onun çevirisini ve şurada görmüş olduğunuz paragraf var. Bu paragrafa benzer bir metin yazmam lazım. Hayalimdeki evi anlatacağım. Hayatımda hiç metin yazmadım. Ne halt yiyeceğim bilmiyorum. Yani Neyse, sözlüğümüz var ama bir dakika. Şöyle liseden mi artık ortaokuldan mı kalma sözlüğüm var. Bununla çevirisini yapa yapa halledeceğiz. Evet. Ben yazayım. Sonra şey yapalım. Sonra biraz ders çalışırım. Günaydın. Şu anda tam güneş vuruyoruz. Kız çok güzel görünüyorum. Neyse, makyajımı da güzel yapmışım. Neyse, bugün günlerden cuma. Dün akşam sizi muhtemelen en son ders çalışırken falan bıraktım. Sonra bir daha çekmedim. E, bilmiyorum. Ondan sonra bir şey yapmadım zaten. Uyudum. Ders çalıştıktan sonra. Şimdi kursa gideceğim. Hayırlısıyla. Kursta o zaman görüşelim. Bu arada cidden güzel görünüyorum. Tövbe haşa. Ee, size en son eve gelirken falan bıraktım muhtemelen. Yani konuşmadım da. Ee, şimdi biraz şey izleyeceğim. İpar izleyeceğim gene <laughs> ve gene. Onun dışında bugün ne yaptığımı söyleyeyim. Sabah işte kursa gittim. Kursta böyle bir ders işlerken bir şeyler, bir şey çektim. Ee, onun dışında full evdeydim. Yani saat iki gibi falan eve geldim. İki buçukta zaten uyudum. Üçe geliyordu saat, uyudum. Ee, bayağıdır uyuyorum anlayacağınız. Bu şekilde. İşte şimdi akşama dışarı çıkacağız. Akşama dışarı çıkacağımız için vlog için de heyecanlıyım. Bir şeyler çekerim akşama da. Benim için çok iyi oldu. Böyle. Şimdi e, biraz İpar izleyelim. Bu arada makyajımı da silmemiştim. Bir dakika, ay. Makyajımı da silmemiştim. İyi oldu makyajımı silmediğim.
Eğer ilgiliyseniz böyle bir şeye veya direkt hani
Biz Pınar'ın da dışarı çıktık. Özge de geldi. Özge değil, Burcu geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün bir vlog çekiyoruz.
Evet.
İntihar etme vlogu. <laughs> Diye mi?
Tövbe estağfurullah.
Kendimi atacağım. Bir tırın önüne.
Niye?
Çünkü ben ikinci kattan camdan aşağı attım. <laughs> Deliyim ben.
Burcu geliyor neyse.
Nerede?
Şurada geliyor.
Beton.
Go beton. Go beton. Onu tutturduk.
Nasıl çelik değil ya?
Pınar elektrik santralini <laughs> çelik yapı zannetti de o.
Demirden yapılmış. Aa, elektrik santrali.
Mimarlık sorunsalı.
<laughs> Mimarlık okuyunca ben falan. Pınar gel görün bir kez daha gel. Gel aşkım gel. Niye öyle bir şey zannettiğini bize açıklar mısın?
Çünkü mimarlık ruhumuza işlemiş. Başka bir açıklaması olamaz.
Ben bu soruya cevap veremem.
Şurası, dur görünüyor mu? Görünmüyor. Şu arka tarafta şurası. Çelik yapı zannettiği.
Hadi gel ya.
Kanka şunları çiziyorduk biz bak.
Aa, şunlar da kiriş. Ha, dur çekeceğim Allah.
Kirişler.
Vallahi bak bak o kadar güvenlik.
Anısı var.
Anısı var.
Burada direkt böyle şey yapmış.
Bu niye böyle çekiyor ya?
Tam döşeme salonu.
Ee, sizi bir yere sabitleyecektim ama sabitleyemedim. O yüzden elimdesiniz. Pınar'cığım yanımızda tabii ki de şu an.
Hmm, ben geriliyorum neyse.
Karşımda Burcu var. Biz şimdi bir kafeye geldik. Oturuyoruz. Bayağı yürüyüş yaptık zaten. Birazcık dinleneceğiz. Pınar'la Özge kahve.
Bugün güncelleme sevgiliyim.
Pınar'la Özge mi? Özge beni andı.
Özge bizi andı.
<laughs> Özge bizi andı. Pınar'la Burcu kahve içiyor, ben kola.
Ay durun, yorumlamam lazım. Buradan başlayayım, bir yerden başlayayım.
Günaydın. Ee, bugün cumartesiye geçtik. Dün en son ne çektiğimi açıkçası şu an hatırlamıyorum. Galiba kızlarla dışarıdayken çektim. Bu arada kolyem ters dönmüş. Ee, şimdi uyanalı bir yarım saat kırk dakika kadar oluyor. Dedim kamerayı açayım. Biraz telefonda takıldım bu arada. Öyle yani bugünün planı tüm gün ders çalışmak aslında. Hedefim o yönde. Çocuk gelişimi notlarımı bilgisayara geçirmeye başladım. Bugün onları bitirmek istiyorum. Onu bitirmek istiyorum. Ondan sonra biraz İngilizce çalışmak istiyorum. Bu şekilde belki vaktimiz kalırsa K P S S'ye de çalışacağım. Öyle. Yarın da zaten Tekirdağ'a gideceğiz. Onu da çekeceğim. Bugün çok çeker miyim bilmiyorum. Çekerim yani elimden geldiğince. Evin içinde ne yaptığıma dair. Hani yani cilt bakımı falan yaptım bu arada ama çekmedim. Söyledim bilmiyorum. Şu an ne konuşuyorum onu da bilmiyorum. Böyle saçma sapan bir ruh halindeyim. Öyle. Günün ilerleyen kısımlarında görüşeceğiz.
Hava hafiften rüzgarlı. Sesim ne kadar gelecek bilmiyorum o yüzden. Ama umarım güzel duyarsınız kulaklıkla. Neyse şimdi dışarı çıkmam gerekti. BİM'e uğradım, peynir aldım. Annem poğaça yapacakmış. Ee, bu süreç, yani evde olduğum süre içinde de İpar'ın videolarını izledim gene. iki üç tane videosunu izledim. Araba geçti. Neyse iki üç tane videosunu izledim. Şimdi eve gidince de direkt ders başına oturacağım. Bu arada hava muazzam. Şubat ayında bu havanın olması çok korkunç. Yani kışı yaşıyor olmamız gerekiyordu şu anda bence. Yani bilmiyorum. Şeyde şimdi eve gidiyorum işte. Aynen. Dersin başına oturuyoruz. Saat üç buçuk. Şimdi şu defterdeki, ya büyük bir kısmı defterde değil bu arada ama defterdekiler düzenli olarak tuttuğum yere kadar, nasıl söyleyeyim, bilgisayara geçireceğim. Bu şekilde şimdi biraz ders çalışacağız artık. Bu arada annem profiterol yapmıştı. Onu yiyorum. Son iki tane kaldı, onu da ben aldım. Ders çalışalım bir yandan. Selam. Ee, hala cumartesi günündeyiz. Ve ben bir duş aldım vesaire vesaire. Neyse konumuz bu değil. Ee, şundan bahsetmek için aslında kamerayı açtım. Normalde açmayacaktım ama o kadar mutluyum ki şu anda. Yani yüzümde saçma sapan bir gülümseme var. Ve bu gülümsemeyi silemiyorum. Ve YouTube yorumlarından da çıkamıyorum şu anda. <coughs> Ee, bundan bir önceki videoma, yani şu anda yayında olan e, yeni bir ben videosuna çok tatlı yorumlar geldi. İşte bize iyi geldin falan diye. Yani çok mutluyum şu anda. Yani birilerine iyi gelebilmek, ya belki de az bir yorum geldi bilmiyorum yani ama yedi yüz on beş kişi izlemiş görünüyor şu anda. Çok mutluyum. Size birazcık iyi gelebildiysem ne mutlu bana. Yani bunu tabii burada bu yorum yapanlardan bu arada izleyen var mı bilmiyorum bu videoyu şu anda. Eğer izliyorsanız size çok teşekkür ederim. Ben zaten bir aydınlanma yaşamıştım. Benimle birlikte siz de bir aydınlanma yaşadınız. Ama şimdi sizin yorumlarınızla ben ikinci bir aydınlanmamı ve şeyimi daha da yaşadım. Yani size teşekkür ederim buradan yorum yaptığınız ve kanalıma abone olduğunuz için. yüz aboneye son yirmi kişi kaldı. Umarım bu video yayınlandığında yüz kişi olmuş oluruz. Neyse çok lafı uzatmak istemiyorum. Buradan tekrardan o yorumu yapanlara teşekkür ederim. Bana e, size iyi geldiysem gerçekten o kadar mutlu ve huzurlu hissederim ki kendimi. Yani O videoyu ben tamamen kendi ruh halimle ilgili olarak çekmiştim. Ve benim gibi düşünenleri, benim gibi olanları da görmek bana da çok iyi geldi. Biri bu arada yorum yazmıştı bu konuda işte. Benim gibi olan birini izlemek falan güzel gelmişti. Bana da benim gibi o, benim geçtiğim yoldan hala daha geçen birilerini görmek garip hissettirdi. Umarım demek istediğimi anlatabiliyorumdur. Öyle. Şimdi oje süreceğim. Ojelerimi sildim banyoya girmeden. Öyle. Tekrar ve tekrar e, teşekkür ederim. Ben size ne kadar iyi geldiysem inanın bana siz, siz de bana o yorumları yaparak o kadar iyi geldiniz. <laughs> Yarın sabah görüşürüz. Selam. Evet, pazar sabahına gelmiş bulunmaktayız. Bir yarım saat içinde Tekirdağ'a gitmek için yola çıkacağım. Ee, yola çıkacağız daha doğrusu. Pınar'ı okuluna bırakacağız. Sonra belki e, belediyenin yeri var. Bir tane Tekirdağ'da çok sevdiğimiz, böyle tepede tam denizi görüyor. Oraya gidip çay içebiliriz dedik annemlerle Pınar'ı bıraktıktan sonra. Bu şekilde. Yani bugün de şey yapıp akşama kapatıp akşam bu videoyu bitireceğim editini. Ve yarını hazır haline getireceğim. Bu arada tekrardan <laughs> bir önceki videoya yorum yapanlara çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bunu da tekrardan bir dile getireyim dedim ve beyaz oje sürdüm. Uzun zaman sonra ilk defa beyaz oje sürdüm. Çok neyse. Öyle. Günün ilerleyen kısımlarında görüşürüz. Biz evdeyken babam aşağıya inmişti arabayla uğraşacağım diye. Şu poşetlerle beraber görmüş olduğunuz Pınar'ın şeyine gidecek. Adını siz söyleyin, yurduna gidecek. Aşağıya indim. Bu arada poşetler ağır. Şaka yapmıyorum. Gerçekten ağır yani. Ağır yani. Ee, şey bir indim. Şimdi bizim iki tane otoparkımız var ama neyse, konumuz bu değil. Birinci otoparka baktım. Her zaman park ettiğimiz otoparka, orada yoktu araba. Bayağı bakındım. Sonra dedim ki diğer otoparka bakayım. Orada da araba yok. Sonra döndüm. İşte burayı bıraktım. Babamı aradım. Babam dedi ki ben geliyorum. İki dakikaya oradayım. E, gideceğini bize bildirseydin de bari aşağıya inmeseydik bir adam. Be adam. Ee, kızlar araziye geldi. Yani mimar okudukları için ikisi de Ezgi, dört Ezgi de aldık. Ezgi de geldi. Pınar'ın o da arkadaşı. İkisi de mimarlık okuyor. Ee, şimdi araziyi hoca demiş ki gidin canlı görün, fotoğrafını falan çekin. O yüzden geldik. Öyle kızlar araziyi keşfediyor. Nereye ne yapabiliriz ona bakıyorlar falan. Ben de öyle bir dedim ki nereye geldik, ne yaptık bir söyleyeyim size. Evet.
Gerçekten çok oluyor.
Durum böyle böyle. Madem öyle güzelmiş yeri yapılıymış.
Evet, e, videonun kapanışını yapmaya geldim. E, benimle üç gün geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Şimdi bu arada eve geldim. Zaten belli <laughs> oluyor, odamdayım. E, evdeyim. Pınar'ı yurda bıraktık. Biraz içim buruk çünkü Pınar'la gezmeyi seviyorum. Pınar, bu videoyu izliyorsan seni seviyorum. E, şöyle kalbi de göstereyim. <laughs> Neyse. Öyle yani. Videonun da kapanışını yapayım dedim. Gerçi daha gün kararmadı ama bugün artık bu saatten sonra da dışarı çıkmam. Saat beş oldu. Zaten Tekirdağ'a gittik vesaire. Yoruldum. Ee, öyle. Sizi seviyorum. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yani yüz abone olmama on yedi on sekiz kişi falan kaldı. Umarım bu video yayınlanırken de yayınlandıktan sonra dört yüz abone olabiliriz. Ya bilmiyorum. Burada olmayı seviyorum. Umarım siz de beni sevmişsiniz. Bu arada evet ya, bir saniye bir konuşma yapmam <laughs> gerekiyor. Ee, bir, bundan bir önceki yani yeni bir yeni bir ben videosuna gelen yorumlar için tekrar ve tekrar teşekkür ederim. Dün akşam konuştuk. Ama şimdi buradan üçüncü bir kez daha te- teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok e, özeldi o yorumları okumak, şey yapmak. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim hatta. Ya bu şekilde yani sizi seviyorum. Yalnız olmadığınızı bilin. Sizi seviyorum. Yani başka ne diyebilirim ki ya? Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Umarım enerjim, sizi sevdiğim enerjim falan size geçiyordur. Neyse artık. Sizi seviyorum. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram adresim şurada çıktı. Diğer sosyal medya hesaplarım da aşağıda mevcut. Gidip takip edebilirsiniz. Öyle. Sizi seviyorum. Sizi çok seviyorum. Sizi çok çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bir diğer videoda görüşmek üzere.